Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün günlerden Perşembe, yani Arife günü, yarın bayram. Ee, buradan büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Herkese iyi bayramlar. Ee, biz markete gideceğiz, alışveriş yapacağız. Şimdi eşim çiğ köfteciye uğradı, karnımız aç. Birer çiğ köfte yiyelim. Hani biraz geçiştirsin bizi. Bu arada Rüzgar'ı soracak olursanız o yine kayınvalidemgilde. E, markete giderken genelde Rüzgar'ı götürmüyorum. Yani virüsten sonra Rüzgar'ı götürmüyorum. Ondan önce sürekli götürüyordum. Hem Rüzgar'la alışveriş yapmak gerçekten çok zor. Her gördüğünü istiyor. Ee, her şey uzanıyor ve sıkılıyor, bir süreden sonra ağlamaya başlıyor. O yüzden Rüzgar şu an orada. Alışveriş yaptıktan sonra e, Rüzgar'ı alacağız. O şekilde. Markette görüşürüz. Çekebilirsem elimden geldiğince çekerim. <laughs> Hadi.
Ne? Ne?
E, sen konuşacaksın.
Ben ne olacağım? Videonun sahibi sensin yavrum.
Hayır sen.
Ee, ee. <laughs>
Ee,
Saçım sakalım düzelse miydim? Ben sana saçım sakalımı sonuç kesmem lazım.
ya hadi.
Yarın bayram. <laughs> Ee, bir alışveriş.
Aa, deme hadi.
Alışverişten geldik. Eşim beni çok yoruyor. Video çekecek ama <laughs> beni uğraştırıyor. Çok bir şeyler aldık. Göstermek istiyoruz ama canınız çeker diye göstermiyoruz. <laughs> Şurada güzel sular var. İçemedik ama size çekeceğiz diye. <laughs> Şu an canım çok çekiyor ama. <laughs> Onlar orada ısınıyor.
Evde su bitmişti. Aldığımız suyu da içirtmedim. Göstereceğim diye. <laughs>
Rüzgar bizi bekliyor. Video biterse inşallah. <laughs> Ama olacakmış gibi durmuyor bu. <laughs> Çok neşeli bir aileyiz biz. Birbirimize bakmamız yetiyor.
Ya hayır, konuşma. Çekemiyorum.
Eşim beni görünce heyecanlanıyor biraz. <laughs> Çekemiyor video.
Biz şimdi evimize geldik. E, markete giderken çekerim dedim ama yine her zamanki gibi çekemedim. Bugün çok yoğundu. Çok yoğundu.
Evet. Bayağı yoruldum.
Evet, çok kalabalıktı Arife günü olduğu için her yer. Bir de e, yanında mağaza var. O yüzden yani park edecek yer bile bulamadık. Sonra dedim zaten kalabalık çekim yapamam dedim. Sonra da hani hiç telefonu çıkarmak aklıma bile gelmedi.
Önce e, daha önceki gittiğimiz Ada Gross Market'e gittik. Ardından da A yüz bire gittim. Aslında BİM'e de gidecektim ama e, geç gittik zaten markete. BİM'de dokuzda kapandığı için BİM'e yetişemedim. O yüzden A yüz bire gittim. Birkaç eksik var. Onları da e, bayram sonrası tamamlarız inşallah. <laughs> E, şimdi aldıklarımızı tezgahın üzerine yerleştirdik eşimle beraber. Şimdi size göstereceğim. Sonra da oğlumun yanına gitmek istiyorum. Oğluma yine bir sürpriz yaptık. Hediye aldık. <laughs> Öyle şimdi başlayalım. Tek tek ben size aldıklarımı göstereyim.
Şimdi e, meyve sebze alışverişimi göstererek başlayayım. Şöyle dört tane limon aldım. Evde de vardı çünkü. Kilosu yedi doksan dokuz. dört yüz elli altı gram almışım. üç altmış dört tutmuş. Şöyle e, bir kilo salatalık aldım. Kilosu bir altmış dokuz. Rüzgara e, nektarı aldım. Kilosu yedi doksan beş. bir kilo üç yüz gram gelmiş. Şöyle salkım domates aldım. E, domatesin kilosu dört lira. bir kilo yedi yüz elli gram gelmiş. bir kilo biber dedim ama bir kilo, bir buçuk kilo biber vermişler. Bunun yarısını kayınvalideme yine. Bir tane maydanoz aldım. Tanesi bir lira. Bir tane kıvırcık. Bunun da tanesi iki yetmiş dokuz. Şöyle yeşil fındık aldım. Bunu ben çok severim. O yüzden yine dayanamadım. Burada fiyatı on liraymış. Ne kadar gelmiş? bir kilo iki yüz elli gram yeşil fındık almışım. Şöyle yaşlıca gördüm. Onu da çok severim. E, kilosu on liraymış. dokuz yüz gram gelmiş. Böyle aldım. Tabii giderken kayınvalideme de götüreceğim. O da benim gibi sever. Sonra şuraya gelelim. Ee, bu sefer kendime Kellogg's aldım. Bayağıdır yemiyordum. Çok önceden birkaç kere yemiştim. Şimdi belki yine yerim diye aldım. Bunun fiyatı on iki, on iki buçuk falan da herhalde ya.
On. Evet.
Ben bunların hiçbirinin fiyatını söyleyemem. Hatırladığım kadarıyla söyleyeyim. Şöyle rüzgar leblebi aldım A yüz birden. Ee, bu da dört yetmiş beş falan herhalde, üç buçuğa düşmüş. İki tane sarı leblebi aldım. Bir tane de beyaz leblebi aldım. Rüzgar böyle arada canı bir şeyler isteyince önüne koyuyorum tabakla. Erdoğan ne yapıyorsun?
Çünkü
Ama kamerayı sallıyorsun. Erdoğan yine bir Lay's almış. Ama bunu bana aldın değil mi? Bunu ben seviyorum diye.
evet. Sana aldım. Ama ben de yerim.
Sonra bir tane ha?
Ben de yerim.
<laughs> Eti Gong almış bir tane. Bunu Rüzgar yiyor arada. Yine dört tane çikolatalı gofret ve bunlar şey olmuş. Yumuşamış. Hatta ben bunları direkt bir şuraya dolaba koyuyorum.
Sonra bunu kendine aldın herhalde.
Evet. Onu da ben seviyorum.
Çokoprens. Bu Rüzgar'ın. Rüzgar her gün babasından bir tane sürpriz yumurta istiyor mutlaka. Her gün alamasak da yine de alıyoruz. Buradan bana kızanlar olacaktır illaki yine ama yani herkes yediriyor. Ben de herkes gibi alıyorum çocuğuma. Kıyamıyorum. Sonra Rüzgar'a hüptürük aldım. İki tane de şöyle e, Sütaş'ın mini mix Danone alıyorum. Çok yemese de arada yiyor. Evde bulunduruyorum. Çünkü gündüz ben eşim yani işteyken hiç dışarı çıkmıyorum markete falan. Evde duruyor, dolaba koyuyorum. Rüzgar bir şeyler istedikçe veriyorum ona. Sonra e, bu ne turşusu oluyor ki? Çubuk turşuları diyor. Azeri turşucu. Bunu kayınbabama aldım. Evde turşusu yoktu dün yemek yerken. Dedim gitmişken alayım. Bunu yine buraya koyayım. Sonra çay aldım bir kiloluk. Biz genelde bunu kullanıyoruz ya da bunun tiryaki olanını, kırmızısını. Şöyle gofret aldık. Bunu genelde eşim acıktığında yer, atıştırır. Bir tane kaşar aldım Sütaş'ın. Bu da yumuşamış ya. Hemen dolaba koyayım.
Hava sıcak biraz.
Bir tane puding aldım. Ee, geçenlerde yine YouTube'da video çeken bir arkadaşım var. Beni de çeker misin? Ee, Prenses tacı tatlısı yapmış. O çilekli yap yok, o muzlu yapmıştı galiba. Ben de çilekli aldım. Normalde çilekli puding pek sevmeyiz ama ben de öyle tatlı yapacağım. Tabii ben onun adının prenses tacı tatlısı olduğunu da bilmiyordum. Prenses tatlısı diyordum direkt. Yine ondan yapayım dedim aklıma düşmüşken. Şunları babasıyla Rüzgar ikisi birlikte yediği için et kraft almış. Ben bundan nefret ediyorum. Bana iğrenç geliyor. altı, on iki tane bunun adı neydi ya? Et puf almış eşim yine. Abur cubur kısmıyla o ilgilendi. A yüz birde. Ben genelde aktüel ürünlere baktığım için. Sonra bir tane pudra şekeri aldım. Bununla kurabiye yapacağım bayramın dördüncü gününe. Dördüncü günü video çekebilirim de çekemeyebilirim. Şöyle margarin aldım iki tane bizimin. Ama <laughs> bunlar da kendinden geçmiş. Ben bunları da dolaba atayım hemen. Şuraya. Dolabımı da bu sefer gitmeden temizledim. Dolabımda şu an bayağı yer var. Altılı maden suyu aldık. Sonra şöyle bir tereyağı aldım. Bunun fiyatı on iki doksan beşmiş, üzerinde yazıyor. Şey, e, kayınbabam bize bal verince dedik bari tereyağı alalım da balla yeriz. Rüzgar'a iki tane süt aldım. Rüzgar süt içmiyor ama yine de belki içer diye evde bulundurayım dedim.
Şansımızı deneyeceğiz.
Aynen öyle. Şu Eser'in yoğurdunu aldım. Eşim bir tane kola almış.
Sonra limon tuzu aldım. Bu limon tuzunu genelde e, çaydanlığın dibinde kireçler oluşuyor. Onu temizlemek için kullanıyorum. Tuz aldım. Mahlep aldım. Mahlep'le de genelde tuzlu kurabiyelerde kullanıyorum. Bayağıdır da kullanmıyordum. Her yerde bulunmuyor. Bulmuşken bir tane alayım dedim. Hindistan cevizi aldım. Bu da yaptığım un kurabiyesinin içerisinde var. Eski videolarımda var. İlk attığım videolarımda. Eğer isterseniz oradan ulaşabilirsiniz un kurabiyesi tarifime. Ne aldım başka? Şöyle bir kolonya aldık. Aslında markette elimize sıkarız diye. Onun için aldım bunu. Bir tane parlatıcı aldım. Bunu A yüz bir'den aldım. Ee, şu dört buçuk lira falandı. Diş macunu aldım. Biraz yakınlaşır mısın? Oradan hiçbir şey gözükmüyor. Bir tane diş macunu aldım. Bunu çantama atarım diye. Bir de Signal White Now olandan e, diş macunu aldım. Bunu da niye aldım? Çünkü daha uygundu fiyatı. Normalde Colgate'ini alacaktım ama yirmi beş lira falandı. Dedim en iyisi Signal alayım. Bir tane Fairy aldım. Bir tane beyaz sirke aldım. Elimde bitmişti. Bayağıdır da almak aklıma gelmiyordu. Şöyle görmüşken eşime de iki tane çorap aldım. Eşim çorapları <laughs> göstermeyelim dedi ama ben şimdi gösterdim. Ee, binada tadilat var herhalde. Saatte on. Bir tane A B C'nin yumuşatıcısını aldım. Bu çok uygundu. on üç liraydı. Kokusunu da beğendim. Sırf o yüzden aldım. Ee, Domestos olarak da Bingo'nun nefes aldıran oksijen mi? Yok, nefes aldıran hijyenmiş. Ben farklı biliyordum. Ee, bunu aldım. Bu ara bunu kullanıyorum. Üstüm başım en azından Domestos olmuyor. Evimde diğerinden de var ama artık büyük ihtimal bunu kullanmaya devam edeceğim. Kokusu da hani bunaltmıyor. Ariel aldım beş kilo. Bunun fiyatı ne kadardı? otuz beş lira mıydı?
otuz beş lira.
otuz beş lira Ariel aldım. Şöyle bir tane şarj aleti aldım. Tabi bu da hemen kötü oluyor. Şöyle bir tane yumurta şey değil mi? Yumurta fırçası. Ee, bunu kayınvalideme aldım. Benim evimde var. O beğeniyordu. Görünce ona da alayım dedim. Ve de dün kayınvalidemin mutfağını temizledim bu arada ben. Ee, ben evimi temizlerken çocuğuma genelde o baktığı için. Dün de dedi ki o bana gel bakayım dedi. Şimdi sen benim evimi temizleyeceksin dedi. <laughs> Tabii esprisine söylüyorum. Ee, dün onun mutfaklarını falan temizledim. O zaman da bir tane eski leğeni vardı. Dedim bunu atacağım. En iyisi dedim yerine bir tane leğen alayım da. Şimdi bunu götürünce o eski leğeni atacağım. Süzgeç bu arada, leğen dediğime bakmayın. Bu da Rüzgar'ın tamir çantası. Aslında Rüzgar'ın evde tamir seti vardı ama Rüzgar bazılarını kırdı, bazıları kayboldu. Rüzgar tamir yapmayı çok seviyor. Bugün de ona böyle bir şey alalım dedik. Tuvalet eğitimini öğrenmeye başladığından beri sürekli hediye almaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. O da bu sayede gaza geliyor. Bayağı da öğrendi yani. Bu şekilde yaptığımız alışveriş. Burası ne kadar tuttu? Ada Gross üç yüz elli lira. A yüz bir seksen dört küsür, seksen beş lira tuttu. Tabi BİM'den de e, mayonez, yumurta, yumurta A yüz bir'de yoktu.
Başka ne eksik vardı?
Türk kahvesi.
Türk kahvesi alacağım. Onu aslında A yüz birden alacaktım da unuttum.
Dalin alacağız.
Bir de Rüzgar'a şampuan. Başka da yok. Onları da bayramdan sonra alırız artık.
Başka kalmadı.
Bu şekilde. Ee, size aldıklarımın hepsini göstermeyi unutmuşum. Ee, şöyle patates aldım. Kilosu yetmiş dokuz kuruştu. Ee, ama şey de vardı. Bir buçuğa falan da vardı. Bu biraz ufaklı diye yetmiş dokuz kuruşmuş. Dedim bir şey olmaz. beş kilo da patates aldım. Sonra e, soğanın kilosu da bir otuz dokuzmuş. iki buçuk kilo da kuru soğan aldım. Yaptığım alışveriş bu şekilde. Şimdi biraz sonra Rüzgar'ın orada görüşürüz inşallah.
Annesini dinle. Neredesin?
Buradayım. Ne oldu anne? Burada kuş.
Senin yerde.
Nelerde?
Bala batır.
Babası.
Yağ yatır.
Yeter.
Sen yemezsen bana dedi.
Bana getir.
<laughs> Ay dede.
<laughs> Ne getireyim?
Ayade.
Evin yede.
Ayade.
Bala batır.
Bana
Yağ yatır.
Ayade.
Sen yemezsen bana getir.
Hadi.
Bana getir. Bana getir. Bana getir.
Bana.
Annem bak burada ne var ya? Bunun adı ne?
Bunları para pa pa pa.
Pamuk.
Pamuk.
Pamuk. Pamuk.
Sen mi koydun adını?
Evet.
Ha, hadi.
Kimin pamuğu?
Adına koydum.
Senin pamuğun mu?
Bunlar işi de.
He?
Bu işi, bir de bu elin
Gereken su getirdim, buraya getirdim.
Duymadım vallahi konuşun duymadım.
işi de.
Ben demedim çünkü unuttum. Hayır, o tamir yapılmaz.
Ne?
O tamir yapılmaz.
Onun adı neymiş babaanne? Ama Pamuk korkar.
Sinem araba, Sinem arabanın arka kapı aç, camı açık.
Ama korkar Pamuk. Onun adı ne? Korkar.
Bakalım manyak. Ha, biraz gireceğim orada.
Kaça? Hadi kabuk.
Pamuk.
Çabuk, çabuk geldi. Çabuk gel. Çabuk geldi. Çabuk sen çabuk.
Elini, elini, elini uzat da bir baksın eline. Hadi bir öpsün elini. Elini öpecekmiş. Hadi koy oraya da elini bir öpsün.
Amaç.
Neymiş?
Olmaz.
Elini bir ham ham yapsın. Koy elini de oraya.
Ha?
Bak.
Aynaya bakıyor.
Aynaya koydun ya bak. Aynaya koyunca.
Herkes. Bu. Bu dünya.
Annem o benim pamuğum olsun mu?
Ha benim Ha benim.
Benim pamuğum olsun.
Bu.
Senin pamuğun mu?
Ha. Ha bu. Ha.
Benim pamuğum sensin.
Dede, dede, dedesi rüzgarı aldı pambuğa.
Güzel aldı. Bunu bana aldı.
O zaman evime götüreyim de.
Ne dedi?
<laughs> Evine götür o zaman pamuğu.
He.
Olur de.
Tamam.
Deden gelince söyle, tamam mı? Bunu ver ben evime götüreyim de.
Aldı.
<laughs>
Bunu senin ayın dedi.
Evet, bunu benim evime götürelim.
Bunu da götürmemiz.
Tamam, onu da götürelim.
Benim
Biz şimdi kayınvalidemgilden çıktık. Evimize doğru gidiyoruz. Saat on iki. Daha eve gideceğiz. Rüzgar'ı banyo yaptıracağım. Rüzgar'ın kıyafetlerini hazırlayacağım. Sabah altıya on dokuz geçeymiş bayram namazı. Eşim sabah erken kalkacak. Sonra o namazı kıldıktan sonra kayınvalidemgile geçeceğiz. Şimdi eve doğru gidiyoruz işte. Biz şimdi evimize geldik. Videodan da gördüğünüz üzere Rüzgar'ı gelmeden önce tıraş ettirdik. Aslında biz dün tıraş ettirmeyi düşünmüştük Rüzgar'ı ama e, dün çok yoğundu kuaför. Bugün de aramayı unuttuk. Sonra e, kayınvalidemgilden çıktık, eve geçiyorduk. Bir baktık kuaförün önü boş herhalde dedik, boş. Sonra oradaki Nazım abi var, ona sorduk. O da dedi ki yarım saatlik bir boşluk oluştu. Rüzgar'ı tıraş edeyim dedi. Sonra tıraş oldu Rüzgar. Şimdi de işte eve geldik. Rüzgar'ı yıkadım. Üstünü giydirdim. Babasıyla uyuyacak inşallah. Benim de gelir gelmez atmam gereken çamaşır vardı. Onları makineye attım. Onlar yıkanı dursun. O arada ben videoyu düzenlemeye başlayacağım inşallah. Ee, işte size veda etmeye geldim. Tekrardan bayramınız mübarek olsun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum.
İnşallah severek, beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.